Merhaba arkadaşlar. Bugün Nuri, Halil, ben bu görmüş olduğunuz Beetle yani tosbağalarla gezeceğiz.
Ne biliyorsun?
Tospik canım arkadaşım Tospik.
Garip garip arabalar. Hadi bakalım.
Ama benimki sizinkiler değişik ve dört vites. Beni geçmeyin.
Çünkü senin araban kötü.
Benimki düz gitmiyor ki. Bak düz gitmiyor dedim sana.
Ya neden akşam oldu ya?
Oo.
Neyse yürü.
Selam.
Bak işte, yürü lan.
Sanki bu kadar. Vallahi kök kök. Şöyle üçe atalım. Oha sizinki yanlıyor. Dördüncü vites son. Bitti arkadaşlar. Dörtten fazlası yok benim.
Ben drift yaptım arabayı.
Ben de drift yaptım arabayı.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer arabalardan daha güzel yanlıyor.
Hayır.
Benim, benimkinin amacı ne acaba? O kadar para verip modifiye ettik bir de.
Seninkinin amacı offroad olabilir.
Büyük ihtimal dört vites.
You have arrived at your destination.
Dur tam senlik araba lan. Sür davayı.
Evet.
<laughs>
Bas bas gaza bas.
Anam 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 anam.
Oğlum ne ettiniz lan? <coughs>
Düz gidemiyorum arkadaşlar bak.
Sen nasıl yaptın onu o kadar?
Yemin ederim bak.
Benimki düz gidiyor ama drift arabası.
Hiçbir videoda bak düz gidemiyorum ben.
Evet hiç, evet.
Bak her, her arabada böyle.
<laughs> Hiçbir videoda düz gidemiyorsun.
Bak, her arabada böyle. Ne düz gitmek yok. Biz Şahinci baba bak. İkiye çektim, üçe vurdum hadi. Abi, gördün mü?
Çekiyorum ikiye.
<laughs>
Yürü.
Ya yürü hadi yürü.
Anlamıyorum. Bu kadar.
Bak hiç düz gitmiyorum ama. <laughs> Makas. Kornaya basıyorum bak. Anam.
Nuri biraz soldan ama haberin olsun.
Nasıl? He.
Senin son hızın mı bu?
Evet son.
<laughs> Yerim lan seni.
Adam yüz seksen de gidiyor.
Evet vallahi yüz doksan. Kendinize gelin ayol. Dönmüyor. Arkadaşlar bu ev güzelmiş.
Emre sağdan girsene. Drift yapalım.
Şuradan mı?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar siz driftinizi yapın, keyfinize bakın.
Ee, bir dakika.
Lastikleri bitirince ben geleceğim.
<laughs> Biraz çok oldu bu drift.
Yo yo. Dur, drift yapamıyoruz. Tarlaya gidiyoruz. Gel seninle.
Ha ben çok var.
Bak bak drift kralı geliyor. Çık.
Oğlum çok güzel yanlıyor.
Yara lan sana.
Yemin ediyorum sana ya. Vallahi diyorum.
Nuri hile yapıyor. Nuri hile yapıyor. Bana ne?
Arkadaşlar ben yendim. <laughs>
<laughs> Ben sana güzellik yapmam mı gerizekalı? Yalnız başladığımız yere döndük. Gel geri gel. Nuri. Buradan gidelim. Halil benim yaptığım ayarı yapsan var ya aşırı yanlıyor ya. Çok güzel.
Klavyeden oynadım.
Bak izle. Olmadı.
Bana yüzünü oğlum siz ne güzel anlıyorsunuz. Ben gidiyorum dağdan aşağı, siz gelin.
Yanlayamıyorum, yanlayamıyorum. Güzel yanlayamıyorum.
Bir dakika.
Tamam mı?
Allah takla attı, takla attı. Beşinci taklada oyun.
Bence benim kanımda Araplık var ya. Düz yolda giderken yan yan gidiyorum.
Selamun aleyküm.
Kanki yani hayır desem yalan olur biliyor musun? Sen de Araplık oldu.
Arrived at your destination.
Ben, ben kendimi de seziyorum ya.
Hani gören diyor zaten bir Arap mısın diye.
Arap Şükrü. Hadi bak.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Arapların çok parası olur. Benim hiç param yok.
Aga be.
Yakıyor.
Ne taraf ne taraftan atayım kendimi aşağı?
Yürü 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 yürü. Yürü.
Abi yarış e,
Yarış mı?
bence sen e, drift yapmadın.
Oğlum.
Ben mi?
Evet.
Oğlum drift yaptım.
Du Oğlum
Vallahi drift yaptım. Ama
Bana yalan
dumanınızda boğuluyorum la ben sizi.
kalkışı falan on yani.
Şş, hadi hadi yallah.
Kalkış, hızlanma on. Ne yapıyor o?
Kim?
Bir arkadaşı bakıp geldim ya.
Halil.
Bir arkadaşa baktım.
Nuri gidemiyordur, yardım edeyim. <laughs> Ön kaldırıyor lan. Nuri seninki ön kaldırıyor.
Usta kendine gel. Ben de anlayacağım.
Bak hele.
Benim ruhumda gerçekten bir Araplık var ya.
Tut tut tut. Allah razı olsun. Çok ustadın çok.
<laughs>
Çok ustadın, kendine gel. Lan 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 lan. Lan keşke buslasaydım bu sefer.
Ya. Hmm, çok güzel drift yapıyordum. Niye yoldan çıktın ki?
Yoldan mı çıktı?
Evet. Yoldan çık.
Aa dayıyorsun. Ya sen, sen senin yaptığın vicdansızlık değil mi peki?
<laughs> Yürü yürü.
Kışın.
Frene basma.
O zaman yağmur da yağıyor. Hadi bakayım drift. Araplar gibi yapacağım.
Lan geçin lan, önüme geçin.
Adamın drift yok.
Önüme geçin.
Ulan Halil drift yapıyor. Ben Halil'i geçemiyorum. Sen diyorsun ki önüme geç. Ha, Allah razı olsun. Ben gidiyorum. Siz yetişirsiniz.
Sola döndüm döndüm sola döndüm sola dönemedim sola döndüm sola.
Arkadaşlar benimki çok Sağ mı sola mı?
Sol sol.
Sağda yol yok ki.
Ben. Ama sen niye bu kadar hızlısın?
Ya oğlum diyorum ya karışık. Ortaya tabii.
Ortaya karışık mı yaptın?
İlla makinayı doldurup mu geleyim arkadaşlar? Hepiniz tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz?
Nuri senin
Nereye döneceksin? Ya sola döneceğim desene ya.
hani Nuri Tokyo, Tokyo, Tok
Gel.
Sanki zaten sen sola döndün.
Allah ırmağa git. Gerçekten ırmağa gittim ya.
Sola döneceğim desen herkes güzelce sola dönecek. Ben gittim. Sen gittin sağa döndün.
Oğlum sen. Evet.
Dön.
Hayır sen sağa dönmüşsün. Yo ben mi sağa döndüm?
Hayır, sen sağa
Ben mi?
Neyse arkadaşlar sakince gidelim mi ya biraz?
döndün. Hadi.
Oğlum siz ne güzel yanlıyorsunuz. Benim araba dördüncü vites bir. En sakin ben gidiyorum zaten. Hadi gel. Bana if you know.
O ne lan, tren mi? Nuri sakince Nuri.
Sakin dedik de
Ben yükledim arabayı. Kendinize gelin.
Ben şu an altıncı vitesteyim ona göre ha.
Dur ben de altıya çekeyim.
ben üçteyim, üç, üç.
Yok iç, içi gidiyor bak, içi gidiyor. Bak düz gidemiyor.
Ya aman.
Hadi bakayım gel.
Araplık ruhumda var ya. Bence ben evlatlığım ya. Araplardan almışlar beni.
Ula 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 ula.
E biz otobana geldik, şuradan dönelim bari.
Ha. beş dakika
Otoban, otoban tünelde bir patara kütere yapalım diyecektim.
beş dakika sakin gidek dedik ya.
beş dakikayı bırak, on saniye sürmedi.
Ben sakinim oğlum.
<laughs> Nerede o Avel, nerede?
Ben de sakinim, tamam mı? Ben çok sakin bir adamım. Ama vurmasanız beyefendi hani. Oo bak açıya bak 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 bak.
Bakıyorum şu an açıya.
Bu sefer ben yanladım herhalde. Biraz toprağa gitti solum ama.
Oğlum e, ya ben
Aha dağ yolu buldum.
bak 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 bak.
Dön oradan sola dön.
Sola mı döneyim?
Gel gel.
Geliyorum.
Lan dağa çıkalım. <laughs> Ya Nuri.
Geldim.
Kaza gitti, kaza gitti. Dur dur. Dur.
Ya bu çocuk da git. Direksiyon olayı nedir ya? Yürü.
Selamünaleyküm.
Yürü yürü gel. Halil önümüzde.
Yürü Halil.
Oğlum ben bu oyuna o kadar alıştım ki arabada debriyaja basmayı unuttum ben.
<laughs>
Trafikte bak yemin ederim araba stop etti. Bayağı sakinsiniz arkadaşlar ha. Şşş.
He.
Anam Emre önümüzdeki viraja bak. Ay.
Selamünaleyküm.
Gerçekten güzel yanladık arkadaşlar.
Emre bu virajı çok güzel aldı.
Hadi bakayım.
Ama bu virajı alamadı. Ben burayı bir daha alacağım ama bir dakika, olmaz böyle. Çok sevdim.
O zaman ben de geliyorum.
Gel önümden sen çık.
Ay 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 ay.
Önümden. Dur şu en, şey gitsin, araba gitsin bekle. Eyvah, Nuri kesin ona çarpacak.
<clears throat>
Ve yolun ortasında duracak.
Çarpmamak için buraya atacağım. Çarpmamak için buraya atacağım.
Hadi bas bas.
Araba kalkmıyor ki.
Ya.
<laughs>
Yalnız çok güzel gitmemiş miydim? Bir daha yapacağım. Tam böyle çok güzel dönmüştüm.
Hop selamun aleyküm.
Ya Halil. <laughs>
Neyse devam et devam et, güzel yanladık.
Ya nereye yanladık Allah'ını seversen.
Devam et. Şşş, şşş, tamam çaktırma. Ben beğendim, sen devam et. Ya ne öyle geliyorsunuz. Aklımız gitti.
Ben bir takla attım ufaktan.
Halil senin senin arabanın sorunu dört çeker olmaması. Benimki dört çeker.
Allah Allah.
Aynen. Sen o yüzden kalkarken çok sarıyorsun.
Önümüzdeki viraja bak. Bak çok tatlı geliyor.
Ha bu araba hızlı girdim.
Oğlum ben sürekli takla atıyorum.
Yani ya.
Ya Halil.
Dur bir dakika. O zaman geri gidelim tekrardan. Nuri dağdan geliyor.
Başa araba.
<laughs> Kafayı kırdım oğlum.
Süremiyor ki.
Ne demek süremiyor lan? Önünüzden ben geçince drift nedir gör.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm. Dur bir ben düzelt. Allah razı olsun. Önden drift mi atacağız?
Nuri önden gitsene bir. <laughs> Ben de senin arkandan geliyorum. Hadi gidiyoruz.
<laughs>
Yok gayet güzeldi. Hop. Hop selamünaleyküm.
Ya şu golcü olmasa.
Hadi. Ya yol çok küçük, sığamıyoruz.
Ya o.
Ya yol çok küçük.
Büyük olsa var ya acayip güzel.
Evet.
O Emre. Sola gir gel gel. Aa burada.
Sanki burada nasıl yanlayacağız?
Aa mıcırmış lan burada.
Toprak. Mıcır ya. <laughs> Mıcır mı?
Araba.
Mıcırmış lan bura.
Selamünaleyküm.
Araba.
Arkadaşlar ben duramıyorum.
Nuri'nin araba yetmiş beşte e, mıcıra kaptırmış, takla atmış. Değişeni var.
Aga be.
Emre bekliyordum seni. Yanlayacağını ne bileyim ben.
Durmuyor.
Arkadaşlar ben çimdiriyorum arabayı.
<laughs> Ben de geliyorum.
Sen var ya.
Ben, ben de geliyorum. Dur dur dur.
Hadi.
Çimdirme ya hadi.
Hadi bıcı bıcı yapalım Halil'le.
Benimki tertemiz oldu.
Hadi hoppala. Kuru yer kalmayacak. Hadi bakayım.
Ha öyleli mi? Dur o zaman ters gireceğim suya, bekle.
Ay, ne olacağını çok merak ediyorum.
Kanka yerden dönelim, ters girelim suya. Takla atalım.
Dur o zaman.
Ben buldum.
Ben de buldum Nuri dur.
Atamadım. Ne yapıyorsunuz siz?
Hangi ters gireceğiz demedim mi?
Takla atmaya çalışıyoruz.
Evet.
Nuri.
Ben baka girdim.
Çok güzel.
Sıkışacağız demedik.
Ba sen <laughs> e, gire suya giremedin ki.
Aha. Aha. Aha.
Dur ben gireceğim.
Al.
Aha girdim.
Harbi girdim.
Oo! Oo!
Dur ıslatayım biraz daha.
Oğlum ben kaldım. Şş, burada kaldım ben.
Olur öyle şeyler ya.
Olur mu?
Çıktım.
Neyse ben biraz yanlamaya gidiyorum ya. Biraz tekerleklerimizi şey yapalım, kirletelim değil mi? Emre ayarla, şurada bir yan vereceğiz tamam mı seninle? Allah cezanı.
Ula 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 ula.
Nuri çok merak ediyorum. Nereye nereye gidiyor?
Kanki.
Daha yol yol dışında her yer.
Emre. Emre gel gel.
Selamünaleyküm.
Geri gel. Tam buradan ikimiz yanlayarak yan yana geçebilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz?
Yaparız da
Arkadaşlar inşallah siz de bir gün direksiyon alırsınız, benim halimi anlarsınız.
hızımız hızımız önemli. Çık. Kalk.
Ya bırakın ben oynamıyorum. Bu ne ya?
<laughs>
Yan yana gittik. Önemli olan o.
Değil mi? Önemli olan o.
Yan, yan yana gittik. Önemli olan o.
Ha olmuş ha olmamış ama yan yana gittik.
Sola dön sola.
<coughs>
Oy.
Ne haber kardeşim? Selamünaleyküm.
Tabelaları yıkmaya geldim.
Dur neyse yeter. Gel buraya. Dur.
O zaman çek el frenini.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Teşekkür ederiz.
O zaman bir korna.
Hoşça kalın. Ne?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bas matkabı bas.
Matkap hadi bakayım.
Görüşmek üzere.